Birçok haksızlık ancak mücadeleyle yenilmiş, birçok hak yine ancak mücadeleyle alınmış, korunmuş ve geliştirilmiştir. Eğer mücadele edilemeseydi, insanoğlunun birçok bakımdan gelişerek bugünkü seviyeye ulaşması gerçekleşemezdi diyen Mustafa Başoğlu'nun 79 yıllık ömrünün 50 yılı emek, ekmek ve alın teri mücadelesiyle geçti. Sendikacılık denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biri olan Mustafa Başoğlu, 1960'lı yılların başında işçilerin hiçbir şekilde önemsenmediği, insanlık dışı çalışma şartlarının yanında hastane yöneticilerinin özel işlerini bile yapmak zorunda kaldıkları günlerde daha 25 yaşındayken sağlık ve sosyal hizmet işçilerinin çektikleri çileyi görmüş ve Sağlık Sosyal Hizmet İş Kolu'nda ilk örgütlenmeyi başlatarak arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Sağlık İşi kurmuşlardır. İşçiye sahip çıkmışlardır. Mustafa Başoğlu yasaksız demokrasi ve insan haklarıyla ülkenin bütünlüğünün korunması gerektiğine inanmış, bu uğurda 28 Şubat döneminde tek başına demokrasiden yana tavır takınmıştır. Sendikasız işçiyi öksüz bir çocuğa benzeten Mustafa Başoğlu, örgütlü toplumu demokrasinin temeli olarak görmüştür. Sendikamızın kurulmasında ve bugünlere gelmesinde büyük emeği olan sendikamızın kurucu ve onursal genel başkanı Mustafa Başoğlu'nu vefatının 12. seneyi devriyesinde rahmetle ve minnetle anıyoruz.